İnanamıyorum ya. Bağıra bağıra ağlamak geliyor içimden. Oh.
Başın sağ olsun.
Ya, ya ne kadar yiğitti o.
Başın sağ olsun.
Ne kadar yiğitti. <laughs> Ah canım benim de götürdün, benim parçam gitti. Yüreğim yanıyor, yüreğim dostlar, yüreğim yanıyor. Ah, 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 hatıralarım gitti, gitti.
Çok çok e, Cüneyt abi çok e, e, uzun yıllar hem birlikte çalıştınız, birbirinden değerli filmlere ortak imzanız oldu.
Oh.
E, Fatma Hanım'ı ben de hani nezaketiyle, açık sözüyle e, ve güzel kalbiyle tanırdım.
Ya.
Sizin de tabii ortak anıları çok daha fazladır. Ama şu e, az önce o e, ağzınızdan çıkan o nara bile e, sizin çok çok özel şeyler, çok çok özel anılar, hiç unutulmayacak anılar yaşadığınızı gösteriyor.
Oh. Oh, oh, o benim can yoldaşımdı. Of, of, Allah'ım bana sabır ver. Ah, ah, gözümün önünde. Oh, mavi bakışları, o yiğit bakışları, dünyada tanıdığım en cesur insandı. O kadar alçak gönüllüydü ki, öylesine zarif, ince, dünyalar güzeli bir hanımefendiydi o. <laughs> Canım, canım, canım.